Hocam merhaba. Ee, soketi beklemeden bootloader'ı kendimiz yaptık. Bir P C B tasarladık. Şuranın altına mikro işlemciyi sıkıştırdık, e, P C B yüzeyine. Şuradan da programlama, e, pinlerini kendimiz çıkardık. Kristali, e, kondansatörü, iki tane de direncini kullandık. Şunları da sabitleme ayakları olarak kullandık. Şimdi Arduino'nun üzerinden, e, programlamayı hemen şu şekilde göstereyim hocam. Bootloader programlamayı. E, şu şekilde hocam bir Arduino'nun kendi içerisinde bir yazılımı var. Şurada dosyadan örnekler, Arduino I S P. Şuradan şu datayı çalıştırınca şu datamız geliyor hocam. Şu şekilde. Ee, Arduino'nun takılı olduğu seri portu şuradan araçlardan, e, porttan şuradan Arduino'nun takılı olduğu portu işaretliyoruz. Şu an bizde işaretli. Ee, Arduino, yani ne tür Arduino programlamak, klonlamak istiyorsak da şuradan seçiyoruz hocam. Şu an Arduino'dan Arduino Uno şeklinde şurada gözüküyor ve bunu şu an hazır olan, e, Arduino'nun içerisine şu şekilde yüklüyoruz. Şurada gözüküyor hocam, yükleniyor. E, daha sonrasında artık, e, Arduino'nun içerisine atılan yazılım ile araçlardan, e, şu A V R I S P programlamayı A V R S I S P yapıp tekrardan araçlar ön yükleyici yazdır bölümüne derlediğimiz zaman şuradan gözüküyor. Bakın hocam. Ve tamamlandı. Ve bizim şu an Arduino'nun, e, şeyi çalışmıyor. Hani şu an bizim bootloader yapma işimiz tamamlandı hocam. Çok başarılı şekilde. Şimdi, e, hemen bir elektrik vereceğiz şeye, bizim devremize. Bütün pinleri söküp şuradan sökelim. Şöyle bakın hocam. Şu sadece V C C ve G N D uçları, yani, e, Atmel entegresinin üzerine sadece V C C ve G N D uçları kalacak.
Yanıp sönmüyor.
Bakın şurada bir kırmızı ışığımız hocam. Hani şu an onun, e, şey değerini ben çok yüksek tuttum. E, direnç değerini.
Direnç.
O yüzden, e, şey oluyor. Şu an yanıp sönmesini bakın hocam. Şöyle bir pır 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 yapıyor. Hani şöyle şu an daha bu ilk video olduğu için, e, bu şekilde ve başarılı bir şekilde hocam çalışmasını da sağladık. E, iyi geceler hocam.